Hayırlı sahurlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bol bereketli bir gece olsun inşallah diyorum. Ve simitçi geldi hanım diyerek kanalıma giriş yapıyorum videoma. Evet, bu gece sahurla başlıyoruz arkadaşlar ve bu gece de sahurda ne var? Simit var. Evde hiç ekmek kalmamış. Allah'tan ki böyle almıştım daha önce. Migros'ta ve A yüz bir'de, A yüz bir'lerde, hatta yerel marketlerde de bulabilirsiniz. Çok pratik ve çok kolay oluyor. Böyle hemen yarı pişmiş olduğu için kolaylık sağlayacak bizlere. Hemen şimdi hepsini, dört tane çıkıyor içinden bu arada, onu da söyleyeyim. Fırına atacağım ve pişireceğim. Yumurta haşlıyorum zaten. Kahvaltılıkları da çıkartırım. Sonrasında yavaş yavaş sahura geçeriz inşallah. Evet, bir de şöyle yakından göstermek istiyorum merak edenler için hanımlar. Fırını ısıttım. Şimdi hemen hiç çözdürmeden doğruca fırına göndereceğim. altı dakika gibi kısa bir sürede simitlerimiz inşallah hazır olacak. Evet, simitlerimiz çıktı. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çıtır çıtır. Şöyle sesi duyuyor musunuz? Harika. Mis gibi sıcacık simitler. Ben e, gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Alın, evinizde bulunsun. Gerçekten sıkıştığınız anlarda hemen çıkartıverirsiniz. Çok da kolaylık olacaktır diye düşünüyorum. Kahvaltılıkları çıkardım. Yumurta haşladım. Tabii ki biz maydanozsuz duramayız yumurtanın yanında. İşte domates, salatalık falan derken Allah bereketini artırsın inşallah diyorum. Artık sahura geçiyoruz. Sabah günlük rutinimizle devam ederiz. Hepinizi çok seviyorum. Yeni bir günden herkese merhabalar. Şimdi çok güzel bir gün. Gerçekten kuşların cıvıldadığı, böyle artık kot ceketlerin giyilmeye başlandığı, bahardan yaza geçiş. Gerçi biz hiç baharı anlamadık yağmurdan falan ama olsun, yavaş yavaş yaza doğru geçiyoruz sanırım. Durum onu gösteriyor. Ben de saat şimdi biri geçti. Markete doğru gidiyorum. Bu saatler arası serbest ya. Evde de bayağı eksikler var. Onları ayarlayayım. İftar için de bir şeyler düşünmek için de bir şeyler almam da gerekiyor. Eksikleri tamamlamak için. Onları alacağım. İnanın evde domates bile kalmamış. O yüzden hem dedim şöyle en yakındaki markete giderim. Bu sefer çok fazla bir şey almayacağım için <laughs> kendime bu sefer dedim ki hayır. Çok fazla yüklenince çok zor oluyor çünkü benim için. O yüzden acil ihtiyacım olanları alacağım.
Sonra da evin yolunu tutacağız inşallah. Ay, bacaklarım açıldı. İnanın o kadar iyi geldi ki anlatamam şu yürüyüş bana. Biliyorsunuz normalde çok yürüyüşü sevmem. Ama artık <laughs> bana bile iyi geliyor. Bu arada A yüz bire geldim. <laughs> Burada her şey duruyor. Sizce neden? Tabii ki sizler de biliyorsunuz. Şu anda satış yok. Elektronikte, bu tarz eşyalarda satışlar durdurulmuş. <laughs> Ve bir sürü de ürün kalmış biliyor musunuz şu anda? Hani bazen sabah kapıda kuyruk oluyordu ya, hiç kimse alamıyordu istediklerini. Önden gelenler her zaman <laughs> şanslı oluyordu. Şimdi artık gelen ürünler böyle bekliyor. Çünkü satış kaldırıldığı için. Bakalım ne zaman açılacak. Ya bardaklar da pek güzelmiş. Hazır bende bu kadar çok ürün varken <laughs> marketlerde satış açıldığı zaman neler alabileceğinizi, A yüz birdeyim bu arada, sizlere de göstermiş oluyorum. Vallahi çok güzel de kek kalıpları falan da var. Onlar da kalmış hanımlar. Ki bu fiyatı gerçekten çok uygun. <sighs> Şunlara bakayım. Şu sahan setlerini çok beğeniyorum ben de. yüz altmış dokuz liraymış ama bu Trendyol'da daha uygun bence. Yoksa aşağı yukarı aynı mıydı? Şu anda kafam karıştı. Ve burada da şöyle pikeler falan var. Masa örtüleri var. Çorap falan. Bir de öbür tarafa bakalım gelin ne var. Size bir de onları çekeyim. Evden çıkmadan marketi ayağınıza getirdim. Şöyle ayakkabılar falan var. Fenerbahçeli bornoz. Oğlum Fenerbahçe hastalığı geldi aklıma. <laughs> Küçük olsaydı artık isterdi anne al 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 diye. Büyüyünce artık böyle şeyler çok yapmıyor. Aa, çok güzel. Gerçekten. Üç tane de kalmış burada. Şu oyuncaklar falan var. Kitaplar. Bayağı bir şey kalmış. Satış olmaması da kötü. Gerçekten bu ürünler ne olacak? Hmm. Herhalde bunları anneler günü için getirdiler. Ama kalmış. <sighs> Yapacak bir şey yok. Burası bayağı yasak bölge olmuş. Burada da şöyle göstereyim neler var. Elektronik falan bayağı her şey kalmış.
Hı, saklama kapları, şişeler falan var. Evet. Burası da böyle. Bu arada şöyle buzdolabı tarafına geldim. Bakın benim sizlere gösterdiğim simitlerden burada var. Hemen şimdi bir tane daha alıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Sanki fırından almışçasına evde iki dakikada yapıveriyorsunuz. Hemen şöyle sepetimin içerisine simitten de atıyorum. Biliyorsunuz boyoz da alıyorum ve e, buzdolabımda var şu anda, buzluğumda. Boyoz da çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Ondan da alabilirsiniz. Bu tarafa da bakalım. Bayağı dondurulmuş gıdalarda sıkıntı yok ama reyonların çoğu boş şu anda. E, <laughs> sebze falan bulmak çok zor. Geçen bir arkadaşımda gördüm bunu. Çok methetti. E, çok güzel oluyormuş bu patates. Aslında alıp denemek istiyorum. Evet, mutfağa girdim. Hemen marketten getirdiklerimi yerleştirdikten sonra çorba ile başlamak istiyorum bugün menümüze. Şöyle gelirken de tel şehriye aldım. Tel şehriyeli güzel bir domatesli çorba yapmak istiyorum. Onun için de hemen domates sosumu ekledim. O birazcık böyle sotelensin. Ben hemen arkasından diğerlerini yapacağım. Yalnız tam üç tane daha toplantıya girmem gerekiyor şu anda. Bilmiyorum ben nasıl yetiştireceğim bugün menüyü. Eminim ki Rabbim yardım edecektir diye düşünüyorum. Evet, şöyle güzelce birazcık da et suyum vardı. Onu da ekledim. Hemen hazır oluverdi. Gerçekten hazır çorba gibi çok kolay bir çorba ve ben çok severim bu çorbayı. En son böyle baharatlarını ekleyeceğim. Sonrasında da e, maydanozunu ekledikten sonra artık limon sıkıp afiyetle çorbamızı içebiliriz. Evet, bir fikir bir fikir derken aklıma geldi. Hemen dedim ki çok güzel dolmalar almıştım. Ay buraya ne olmuş, bir şey olmamış. Dolma yapayım dedim. Hemen e, dolma hazırlıklarına başladım. Biliyorsunuz nar ekşisi ve sumak yap-, mutlaka ekliyorum dolmalarımın içerisine ve harika lezzetler veriyor. E, hemen dolma yapacağım. Burada da domatesim ve çek çekimde soğanım, sarımsağım var. Onları çekeceğim ve işleme başlıyorum ben. Evet, iç malzemesini hazırladım. Şöyle görüyorsunuz sumak ekledim. Nane, karabiber, pul biber bolca ve tabii ki nar ekşisi olmazsa olmaz. E, mutlaka deneyin arkadaşlar. Israrla söylüyorum. Nar ekşi ve sumak. Şu bir tatlı kaşığından fazla sumak ekliyorum. Görüyorsunuz yarım çay bardağı kadar da nar ekşisi ekledim. Şöyle hepsini bir güzel karıştıracağım ve artık dolmalarımı doldurmaya başlayacağım. Evet, dolmalarımız hazır oldu bile. Hemen son artık süsleme aşamasına geçiyoruz. Bu sefer de dedim hadi böyle yapalım. Böyle de çok güzel oluyor.
İç kokusu gerçekten çok güzel oldu. Şimdi e, sadece salçalı su yapacağım ve artık gönderebiliriz <laughs> pişmesi için. Ay nasıl böyle acele ediyorum anlatamam size, şu anda panik yaptım resmen. Çünkü geç başladım. E, yetiştireceğimden eminim zaten, orada sıkıntı yok. Sanki yemek yarışmasındaymışım gibi oldu ama hemen salçalı suyunu yapacağım. Aslında vakit var. Ne kadar var Emirhan daha?
Hmm, saat kaç ki şu anda? Bassana.
Senin saatin çalışmıyor mu?
Şuradaki tuşuna bassana.
<laughs> Dur bakalım bir. Ay dur, şimdi içeri gidip saate bakacağım neredeyse.
Daha iki saat var.
İki saat var ama annem panik. Çünkü ben her zaman yemeğimi önceden yapıyordum. O yüzden panik oldum. Neyse hadi o zaman hemen salçalı suyunu da yapıyorum. Biraz salçalı suyun içerisine de nar ekşisi, yine sumak ekleyeceğim. Öyle pişireceğim. Bu arada böyle güzel de bir salata yaptım. Çok güzel göbek marul almıştım. Göbek marulla da ben bu salatayı çok seviyorum arkadaşlar. Hemen küçük minik top peynirlerden, çeri domateslerden ve salatalıkla güzel bir salata oldu bence. Bu menünün yanına da yakışacaktır. Burada da sos hazırladım. Yine içerisine nar ekşisi, pul biber, nane, limon olarak birazcık da sirke yaptım. Böyle güzel bir salata sosu oldu. Tabii zeytinyağını da ekledim. Şimdi bu salata sosunu her tarafına gezdireceğim ki böyle aroması içine güzelce işlesin diye. Sosunu da ekledim. En son şöyle bir iftar vaktine yakın alt üst karıştırırız. Mis gibi salatamız hazır olur. Yalnız artık dolmam pişti bence. Onun da altını kapatalım. Çorbam da hazır. Çok şükür elhamdülillah. Bugünkü iftar menümüz böyle olacak. Dolmalarımız da pişti. Şöyle çorbamız da pişti. En son olarak da maydanozunu ekledim. Söylediğim gibi limon sıkıp afiyetle tüketeceğiz inşallah. Şöyle bir de gelin dolmalara bakalım. Yavaş yavaş masayı da hazırlamaya başladım ben. Dolmalar da ye beni Zübeyde, <laughs> ye beni Zübeyde der gibi bakıyor ama hiç merak etmeyin, ben onları yanına yoğurt falan ekleyerek çok güzel bir şekilde yiyeceğim. Eşim de gelirken bahçeden soğan falan almış. Salatamız da hazır. E çok şükür elhamdülillah diyorum Rabbim verdiğin nimetlere. Evet. İftarımızı açtık. Allah kabul etsin inşallah. Şimdi nereye gidiyoruz? Daha çayı demledim ama içemedik. Aşıya gidiyoruz. Eşimin ikinci doz aşı vakti geldi. Şimdi o aşısını olacak. Ben de yanında refakatçisi. Bir gidelim bakalım hayırlısıyla. Ay. Merdivenden inmek de biliyorsunuz hiç bana göre değil. <laughs> İnmek neyse de çıkmak. Hadi bakalım.
Evet, geldik şimdi. Burada da aşı falan yapıyorlar. Aşı uygulama alanı. Hadi bakalım. Sırayla alıyorlar. Sırası geleni çağırıyorlar. Aşı oldu. İkinci doz aşı. Hafif de yağmur atmaya başladı. Çok bereketli bir akşam. <laughs> Nasıldı?
Çok acıdı.
Çok acıdı. <laughs> Çok korktun mu?
Çok korktum.
<laughs> Ya Süleyman. Neyse, Allah'a şükürler olsun. İkinci doz da bitti. Şimdi artık eve gidiyoruz. Evet, bomboş Ordu sokaklarında gidiyoruz. Bu saatte buralar o kadar çok dolu olurdu ki yürüyüş yapanlar falan sahilde. Ama şimdi mecbur olmadıkça ve işin olmadıkça çıkamıyorsun. Ne yapalım? Şartlar onu gerektiriyor ve inşallah o güzel günler yeniden tekrar hayatımıza dahil olur. Geliyor, geliyor, havalı geliyor. <laughs> Tamam, sen gülme, gülünce dikkatin dağılıyor. <laughs> Elleri üzerinde yürüyen küçük kız. Bravo, yeter yeter, <laughs> daha fazla gitme. <laughs> Yoruldun. Evde sürekli böyle. Bir de duvarda yapıyordun ya bugün bir şeyler. Allah'ım.
Bunu yapabiliyorum.
Helal olsun sana. Pazartesiden itibaren onların jimnastikleri başlıyor. Özel izin alındı sporcu hanımlar için. Pazartesi itibariyle ne yapıyoruz Ceren?
Jimnastiğe gidiyoruz.
Evet, mutlu musun?
Evet.
<laughs> Nefes nefese kaldın ama evde sürekli böyle. Niye arkana bakıyorsun?
<laughs> Arkadan sesler geliyor.
<laughs> Ya ben seni yerim. Şöyle bir baktım da videoyu editlemek için elime aldım telefonu. Çok fazla böyle karşılıklı sohbet etmemişiz. Normalde biliyorsunuz ya videonun başında ya da sonunda sizlerle buluşuyoruz. Ben de dedim ki dur bu sefer şöyle hem karşılıklı da vedamızı da yaparız. Hem de karşılıklı da birbirimize güzel dileklerde bulunmuş oluruz. Çünkü insanlarla o gö- kurduğumuz göz kontağı gerçekten çok önemli diye düşünüyorum. Birbirimize olan samimiyetimiz, içtenliğimiz tamamen yansıyor.
Bugünlük benden bu kadar olsun. İzleyip destek verdiğiniz için sonsuz teşekkürler. Ara ara çok fazla sıklaştırıyoruz buluşmaları. Ara ara da yavaşlıyor maalesef. Çünkü yoğunlukla alakalı bir durum. Ee, ama inşallah çok güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Çünkü ben sizleri çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğinizi biliyorum. Ramazan boyunca böyle oldu. İnşallah Ramazan'dan sonra, bayramdan sonra da e, böyle bu virüs birçok şey biter gider ülkemizden de daha sık böyle daha güzel dışarıda da videolar çekebiliriz diyorum. Özledik gerçekten, herkes özledi. İzleyip destek verdiğiniz için sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız benim kocaman YouTube ailem diyorum. Allah her birinizden razı olsun inşallah. Güzel dilekler ve temenniler biliyorsunuz ki karşılıklı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda buluşuruz. Hoşça kalın. <laughs> Gel gel.
Bu, bugün yeni bir kapanış ayarladık. Bu arada pil şeysi çıktı. Kapatayım mı?
Olsun, bir şey olmaz, yok.
Tamam. İlk öncelikle kanalımıza abone olursanız ailemize destek olabilir. Bildirim zilini açarsanız da tüm videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Eğer like'a da basarsanız bu videoyu sevdiğiniz anlamına gelebilir.
Ya ben seni yerim.
<laughs>
Sen bunları nereden, nereden buluyorsun da söylüyorsun?
O zaman şarkıyı söyleyeyim mi?
Mal. Hadi buyur. Söz sende.
Kanalımıza abone olun. Ailemize abone olun. Çilek tadında bir kanal. Görüşmek üzere.
Şimdi yavaş yavaş kapatabiliriz. <laughs>
<laughs>
Önce şeyi düzelt. Heh. Tamam.